Annem, gör beni, gör. Asker oldu oğlun, elinde silah. Bir gün de olsa kutsal görevini yapacak. İçindeki coşku alevler yaratacak. Annem, gör beni, gör. Ne muhteşem duygu bu. En büyük hayalim, bak şimdi gerçek oldu. Elbiseyi giyince oğlum bir asker oldu. Annem, gör beni, gör. Unutmuştu gözlerim mutluluğun yaşlarını. İçimde beni yakan, yarım kalan şeyler vardı. Bir günde olsa, bir günde olsa yaşadım bu saltanatı. Annem, gör beni, gör. Tezkereyi aldım, gözlerim parlıyor. Yüreğimdeki yara kabuk bağlıyor. İçimdeki ateş aşktan yanıyor. Annem, gör beni, gör.